Bugün saklambaç 3 çekiyoruz.
Part 3.
Part 3 çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın.
Like,
Like, Like ve bildirim atmayı unutmayın.
like bir de.
Bir de yorum atmayı unutmayın. Yorum atarsanız bütün hepsini yaparız. Görüşürüz.
Arkadaşlar part 10'a kadar çekeriz.
Haydi başlasın. Hadi.
Gel. Nereye sayıyoruz?
Nerede sayalım?
Arkadaşlar Mehmet'le çekemedim, gelemedi bugün. Gel burayı sayacağım. 20'ye kadar.
Tamam.
30 30 30.
Tamam. Kaçıyorum ben.
30'a kadar say.
Tamam.
Sen sayın oğlum.
Tamam ben.
30'a kadar. Bak kanka gel. Yasak nereden söyleyeceğim.
Ne?
Arka tarafa gitmek yok. O tarafa gitmek yok. O tarafa da gitmek yok. O zaman başlasın. İçinden sayma sesli. 30'a kadar. Arkadaşlar buraya saklandım.
Kim saklanamaz? Yılmaz. Arı. Orada mısın? Orada.
Ben de.
Obeledim.
Bir de birisi seni çağırırken gitmiyor. O tarafa gitmek yok.
Biliyorum.
Pis dedim.